Evet, bu seferki maceramızda Haweel marka batarya kutusunu inceleyeceğiz. Ee, sadece batarya kutusu olarak geliyor. Ee, içinden batarya çıkmıyor yalnız. on sekiz bin altı yüz ellilik bataryalardan iki tane takmanız gerekiyor. E, kutusu bu şekilde. Arka tarafını çevirip hemen bir açıklamalarına bakalım. Evet, arka tarafındaki açıklamalarda modeli H V L dokuz bin dört yüzmüş. otuz sekiz nokta beş grammış. E, U S B ile bağlayıp şarj ediyorsunuz işte. E, fazla bir numarası yok. Evet, kutusunu açtığımız zamansa şu şekilde bir şey çıkıyor. Kullanma kılavuzu vesaire yok. Evet, cihazın, e, kendisi bu şekilde bir şey. Önünde ufak bir tane feneri var. E, çok birazdan yakıp göstereceğim de, e, çok kendine hayrı olan bir şey değil. İşte cüzdanınızda falan bir şey ararsanız çantanızda anca onları aydınlatabilir. Şu taraftaki ufak, e, micro U S B portundan şarj ediyorsunuz. E, U S B portun çıkışından da, e, cihazınıza bağlıyorsunuz. Neyi şarj etmek istiyorsanız. İçini açtığınız zaman da şu şekilde. Buralara iki tane on sekiz bin altı yüz ellilik bataryalardan takmamız lazım. Şimdi hazır, e, powerbankler varken niye bunu aldın da diyebilirsiniz. Elimde bu on sekiz bin altı yüz ellilik bataryalardan çok fazla var. yedi sekiz tane var. O yüzden, e, çıkartılabilmesi güzel. Bu bataryalardan diyelim dört tane yanınıza aldınız. Bunlar bittiği zaman çıkartıp iki tane daha takıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu şekilde bir avantajı var. Bunları gayet basit bir şekilde şuraya takıyorsunuz. Kapağını da kapatıyoruz. Şimdi birkaç tane modu var. Şurada ufak bir tane düğmesi var. Buna basılı tuttuğumuz zaman fener yanıyor. Gördüğünüz gibi öyle çok güçlü bir fener değil ama işte çantanızı mantanızda bir şey ararken ihtiyacınız olabilir. İki defa tık tık yaparsanız kapanıyor. Bir defa basarsanız şarj durumunu gösteriyor. Bakın şurada dört tane delik var. Ee, bir kademesi azalmış. Öyle hafif yandığına bakmayın. Bunlar azalmaya başladığı zaman batarya gücü gitgide düşüyor. İşte üçe iniyor, ikiye iniyor, bire iniyor ve kapanıyor alet. Şarj ederken de, e, aynen, e, yaptığı hareketin tersini yapıyor. Bu sefer doldukça o dört tane delik dolmaya başlıyor. Bunu gene iki tane tık tık yaparsanız cihaz kapanıyor. Yanında herhangi bir şarj aleti gelmiyor yalnız. U S B kablosu da gelmiyor. O yüzden bir tane şu şekilde bir ucu, e, micro U S B, bir tanesi de U S B olan uçlardan bulursanız rahat bir şekilde kullanırsınız. Adaptör olarak da, e, eski telefonun adaptörünü kullanıyorum. Bu şekilde bir U S B çıkışı var. E, adaptörün gücü de beş volt iki amper. Bilmiyorsunuz nereden bakacağınızı şuradan bakabilirsiniz. Burada şimdi bulanık gözüktüğüne bakmayın. E, genelde adaptörlerin sağında solunda bir yerinde yazıyor. Oradan bakıp kontrol edebilirsiniz. U S B adaptörlerin, e, güç çıkışı genelde standart oluyor zaten. Bunu alma sebebim ise, e, bisiklette kullanmak için aldım. Hem telefon gerekirse şarj edelim. Telefonun şarjı çok uzun süre gidiyor. Onu kolay kolay biteceğini pek düşünmüyorum ama bu fenerin şarjı çabuk bitiyor. E, yaz günlerinde hava normal bir yirmi dereceyken falan, e, üç saat gidiyor maksimum en güçlü ayarında. Hava tabii soğuyunca dış yüzeyde alüminyum olduğu için çok süratli bir şekilde batarya bitiyor. Normalde üç saat giden batarya pat diye bir saatte bitmeye başlıyor. O yüzden bunu taktığım zaman çok pratik bir şekilde E, işe yarıyor yani. Onu da şöyle yapacaksınız. Göstereyim size. Şuradan U S B portuna takıyorsunuz. Bunun da altındaysa abi şurada micro U S B girişi var. Evet, şarj ışıkları belli olsun diye perdeyi kapattım. Gördüğünüz üzere, e, fenerin, e, kırmızı şarj, e, ışığı yanmaya başladı. Alttaki alet de kendi kendine açılıyor ve cihazı şarj etmeye başlıyor. Bisiklet feneri kullanıyorsanız özellikle benim şöyle bir, e, kullanım taktiğim var. Bunun diyelim fenerin şarjı bitti. Bunu bağladınız, hemen açmayın. Bir on dakika falan bir bağlı kalsın. Ondan sonra açın. Full şarjdaki, e, gücünde olmasa da bir tık daha altında, yani önünüzü rahat bir şekilde aydınlatacak şekilde, e, kullanabiliyorsunuz. Peki diyelim feneri bağladınız. E, fenerle gidiyorsunuz. Bu ne kadar iki tane batarya o feneri, şu feneri ne kadar idare eder derseniz çok uzun ediyor. Yani üç saat dört saatin üzerinde sonuna kadar test edemedim ama bayağı uzun gidiyor. O konuda içiniz rahat olabilir. Şarj etmek isterseniz de tahmin ettiğiniz üzere, e, adaptöre bağlayıp buradaki micro U S B portuna bağlayıp, e, elektriğe bağlıyorsunuz adaptörü. Tahmini full olarak şarj dolması da içindeki kullandığınız on sekiz bin altı yüz ellilik bataryaların, e, sağlık durumuna göre de değişebilse de yaklaşık bir, bir buçuk saat gibi de full şarja ulaşıyor. Evet, kullanması basit, e, pratik bir alet. Elinizde on sekiz bin altı yüz ellilik bataryalardan varsa dediğim gibi tek bir avantajı var, e, normal powerbanklere göre. İçindeki bataryaları çıkartabilmeniz. E, dört tane, altı tane falan alırsanız yani on sekiz bin altı yüz ellilik bataryalardan uzun bir süre şarjını, e, cihazları şarj edebileceksiniz. Evet, şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz lütfen videoyu like edin ve kanala üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.